Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çanta tabanlarınızda ve sepet tabanlarında kullanabileceğiniz düzgün dikdörtgen taban yapımını sizlerle paylaşmak istedim. Ben burada pamuk makrome ipi kullandım. Sizler farklı iplerle de yine aynı şekilde bu tabanı hazırlayabilirsiniz. Sadece aradaki zincir sayınızın tabanınızın büyüklüğüne göre azaltıp veya arttırmanız gerekiyor. Ben burada tabanımın büyüklüğünü de sizlere paylaşmak istiyorum. Tabanımın eni 30 santim ve derinlik de 9 santim oldu. Ben burada zincirimden sonra kenarlardan da kaçar santim arttığını da sizlere söylemek istiyorum. 4 sağdan 4 de soldan 8 santim tabanım zincirden sonra büyümüş oldu. Videolarımıza geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi taban yapımına geçelim. Tabanımı ben pamuk makrome ipiyle öreceğim. İsterseniz sizler farklı iplerle yine aynı şekilde bu tabanı yapabilirsiniz. İşaretleyicilere ihtiyacımız var ve tabanımı ben 3 mm tığla öreceğim. Sizler tabii ki elinizin sıkılığı, gevşekliği ve ipinizin kalınlığına göre de tığ numaranız farklılık gösterebilir. Şimdi tabanımız hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Tabanımızın büyüklüğünü ortadaki zincir sayısı belirliyor. Zincir uzun çekerseniz daha enli bir taban elde edersiniz. Küçük zincir çekerseniz daha küçük tabanınız olmuş olur. Ben burada 45 tane zincirle işe başlayacağım. İpimizi alalım. İşaretleyicilerimizi kenara aldık. Şimdi burada ben 45 tane zincir çekeceğim. İlk birincisini kilit yaptım. Bunu zincirden saymayacağım ve buraya 45 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5 zincirimi çekip geliyorum. Ben 45 tane zincirimi çektim. Şimdi burada bir önceki 44. zincirin içine batıp buraya 3 tane sık iğne yapacağım. 44. zincirimin içine battım. İlmeğimi çıkarttım. Tekrar aynı boşluğa ikinci sık iğnemi yaptım. Yine tekrar aynı noktaya üçüncü sık iğnemi yaptım. Şimdi burada işaretleyicileri kullanacağım. 1 ve 3. yaptığımız birinci ve üçüncü sık iğnelerin içine işaretleyicimi takacağım.
İşaretleyicilerimi taktım. Şimdi bir sonraki zincirin içine batıp sık iğnelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Her bir zincir boşluğuna batıp sık iğnelerimizi yapalım. Bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Son zincirimin içine de batıp buraya 3 tane sık iğne yapacağım. Son zincirimin içine battım. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi burada yine aynı burada yaptığımız gibi birinci ve üçüncü sık iğnenin içine işaretleyicimi takacağım. Birinci ve üçüncü sık iğnemin içine taktım. Şimdi tekrar yine dönüyoruz burada. Hemen yanındaki gelen ilk boşluğa batacağım. Sık iğnemi yapacağım. Bakın burada yaptığımız sık iğnelerin karşısındaki boşluklara batacağız. Tekrar bu noktalara sık iğnemizi yapacağız. Ve örerken de kısa ipimi içeride yürüteceğim. Onu içeride örerken gizleyeceğiz. Bir sonraki hemen yanındaki boşluğa battım. Sık iğnemi yaptım. Bir sonraki boşluğa batıp bu şekilde sık iğnelerimizi oluşturalım. Bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak tekrar yine sıra sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Son yerde sık iğnemi yaptım ve tekrar burada başlangıçta biz 3 tane sık iğne yapmıştık. O noktaya geldik. Tabanımızı ben hiç birleştirme yapmadan spiral şekilde döne döne öreceğiz. O yüzden buraya ilmek kaydırma yapmayacağım ve direkt sık iğne yaparak tabanımızı örmeye devam edeceğiz. Onun için işaretleyicimi çıkartacağım ve işaretleyici taktığım noktaya buraya 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Yani birinci işaretleyicinin olduğu noktaya biz tekrar 3 tane sık iğne yaptık. Ve bu yaptığımız 3 tane sık iğnenin, bakın şurada şöyle sayalım. 1, 2 ve 3. Ortadaki ikinci sık iğnenin içine işaretleyici takacağız. Yani biz buradan daha sonraki sırada bu ortadaki sık iğne boşluğundan tekrar arttırmamızı yapacağız. 1, 2 ve 3. Ben ikinci ortadaki sık iğne boşluğuna işaretleyicimi taktım. Şimdi tekrar buradaki işaretleyici noktasına kadar sık iğne yapacağım. Hemen yanındaki sık iğne boşluğuna tekrar sık iğnemi yaptım. Ve tekrar burada işaretleyicime geldim. Buradaki işaretleyici noktasına da 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 1, aynı boşluğun içine 2 ve tekrar aynı noktaya ve 3. Aynı burada yaptığımız gibi 3 tane burada sık iğne yaptım ve ortadaki ikinci yaptığım sık iğnenin içine işaretleyicimi takacağım. Daha sonraki sırada arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman bu işaretleyici taktığımız yerde tekrar 3 tane sık iğne yapacağız. Buraya da aynı 3 tane sık iğne yapacağız ve buraya da aynı şekilde 3 tane sık iğne yapacağız. Yani bizim arttırmalarımız buradan olacak. Ve şimdi tekrar yine hemen yanındaki ilk sık iğne boşluğundan itibaren başlayacağız. Ve tekrar her bir sık iğne boşluğuna birer defa batarak bu şekilde tekrar işaretleyicisi noktasına kadar sık iğnemizi yapalım. Sıramın sonuna geldim. Burada biz 3 tane sık iğne yapmıştık işaretleyicinin olduğu noktaya. Yine aynı şekilde işaretleyiciyi çıkartıp bu noktaya 3 tane sık iğne yapacağım. İşaretleyicinin olduğu noktaya 1, 2 ve 3. Ve bu yaptığım ikinci sık iğnenin içine tekrar işaretleyicimi taktım.
Ve bir sonraki, bakın burada bizim 3 tane sık iğne yapmıştık. Birincisine 3 sık iğne yaptık. İkincisine tek batacağım. Bir tane sık iğne yaptım ve tekrar üçüncü, bakın buradaki işaretleyici noktasına 3 tane sık iğne yapacağım. Yani 3 tane sık iğnemizin birinci ve üçüncü sık iğnelerine üçer defa batıp sık iğnemizi yapacağız. 2 ve tekrar aynı boşluğun içine 3 ve tekrar burada yaptığım ikinci ortadaki sık iğnenin içine işaretleyicimi taktım. Ve şimdi bir sonraki arttırmalarımızı yaptık burada ve yanından itibaren sık iğnenin içine batıp her bir sık iğne boşluğuna batarak bu şekilde sık iğnelerimizi yapacağız. Ve tekrar buradaki işaretleyici noktasına kadar sık iğnelerimizi yapalım. Sıramın sonuna geldim. Şimdi burada 3. sıraya geçiyoruz. Biz başlangıçta 3 tane sık iğne yaptığımız zaman ilk yeşil işaretleyicinin olduğu noktayla başlamıştık. Tekrar yeni sıraya geçerken başlangıç noktamız bizim yeşil işaretleyicinin olduğu nokta. Şimdi biz işaretleyici taktığımız noktalara üçer tane sık iğne yaptık ve ortadaki yere de işaretleyicimizi taktık. Yine aynı şekilde işaretli taktığımız noktaya 3 tane sık iğne yapacağız. Yine ortadaki sık iğne işaretleyicimizi takacağız ve aradaki sık iğnelere de birer tane batıp tekrar buradaki işaretleyiciye geldiğimiz zaman yine 3 tane sık iğne yapıp ve ortadaki sık iğnenin içine işaretleyici takıp, yani bizim hep ortadaki işaretleyici taktığımız noktada bir sonraki sırada arttırma yerimiz bizim orası olacak. Hep işaret taktığımız nokta bizim 3 tane sık iğne yapıp tekrar ortadakine işaretleyici takacağız. Bu şekilde tabanımızı büyüteceğiz. Şimdi ben başlangıç noktama geldim. İşaretleyici çıkartıp buraya 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Tekrar ortadakinin işaretleyici takacağım. Ve diğer işaretleyici noktasına kadar birer tane batacağım. 1, 2 ve 3. Ortadaki teklerimiz arkadaşlar 3 tane oldu. Tekrar buradaki işaretleyicinin içine de 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Tekrar ortadaki sık iğnenin içine işaretleyicimi taktım. Ve şimdi tekrar yine her bir sık iğnenin içine birer defa batarak bu şekilde ilerleyeceğiz ve tekrar buradaki işaretleyici noktasına kadar sık iğnemizi yapalım. Şimdi yine burada işaretleyici noktasına aynı burada yaptığımız gibi aynı işlemi burada da uygulayacağız. İşaretleyicimi çıkartıyorum ve buraya 3 tane sık iğne yapacağım. Aynı boşluğun içine 1, tekrar yine 2, aynı boşluğun içine 3. sık iğnemi yaptım ve ikinci yaptığım sık iğnenin içine işaretleyicimi taktım. Ve diğer işaretleyicinin olduğu noktaya kadar 3 tane, bakın burada 3 tane sık iğne boşluğumuz var. Birincisini yaptım, bir sonraki sık iğne boşluğuna ikincisini yaptım ve diğer üçüncü sık iğne boşluğuna üçüncü tekimi yaptım. Şimdi tekrar buradaki işaretleyiciye geldik. Yine aynı şekilde 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Tekrar ortadaki yaptığım ikinci sık iğnenin içine işaretleyicimi taktım. Ve yine aynı şekilde burada her bir sık iğne boşluğuna birer defa batarak tekrar yine başlangıç noktamıza kadar sık iğnemizi yapalım. Sıramın sonuna geldim. Burada yeni bir sıraya başlayacağız. Yeşil işaretleyicinin olduğu noktaya yine aynı şekilde 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Ve yaptığım ikinci sık iğnenin içine tekrar işaretleyicimi taktım. Ve şimdi diğer işaretleyicinin olduğu noktaya kadar sık iğnelere birer defa batacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Aradaki bizim sık iğnelerimiz tam 5 tane tek oldu. Ve şimdi tekrar işaretleyicinin olduğu noktaya 3 tane sık iğne daha yapacağım. 1, 2 ve 3. Yaptığım ikinci sık iğnenin içine işaretleyicimi taktım. Bakın bu şekilde. Ve tekrar yine burada her bir sık iğne boşluğuna birer defa yaparak tekrar yine buradaki işaretli noktasına kadar sık iğnemizi yapalım. Ve tekrar diğer uçtaki yere geldim. Şimdi yine burada yaptığımız gibi aynı şekilde işaretleyici çıkartıp bu noktaya 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve tekrar aynı boşluğun içine 3. sık iğnemi yaptım. İkinci yaptığım sık iğnenin içine ortadaki yere işaretleyicimi taktım. Ve tekrar bu arada 5 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arada 5 tane sık iğnem oldu. Tekrar şimdi işaretleyici noktasına geldim. Yine burada 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. İkinci yaptığım sık iğnenin içine tekrar işaretleyicimi taktım. Ve tekrar yine aynı şekilde her bir sık iğne boşluğuna birer defa batarak tekrar yine başlangıç noktamıza kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Tekrar bizim burada başlangıçtaki yeşil işaretleyicinin olduğu noktaya geldik. Burada yeni bir sıraya başlayacağız. Tabanımız aslında hep aynı tekrarından oluşmakta ve bu şekilde tabanımız büyüyecek. Buradaki işaretleyicinin olduğu noktaya 3 tane sık iğne yapıp ikinci yaptığım sık iğneye tekrar işaretli takacağım. İşaretli taktığımız nokta arkadaşlar bir sonraki sırada tekrar bizim o arttırma sıramız olacak. Ve tekrar burada bir önceki sırada 5 tane aradaki tekimiz vardı. 5 tane tekten sonra diğer sırada teklerimiz 7'ye çıkacak. Ve tekrar işaretleyicinin olduğu noktaya geldiğimiz zaman tekrar burada 3 tane sık iğne yapıp ve ikinci yaptığım sık iğneye tekrar işaretleyici takacağım. Bu şekilde bir sonraki sırada bizim yine işaretli taktığımız nokta bizim arttırma noktamız olacak. Yine 3 tane sık iğne yapıp ve ikinci yaptığımız sık iğnenin içine işaretleyicimi takacağım. Yani Şimdi bizim burada 1, aradaki teklerimiz 1, 3, 5, bir sonraki sırada 7, 9, 11, 13. Yani ne kadar tabanınızı büyütmek isterseniz aradaki tekleriniz bu şekilde ilerleyecek. Ve bu şekilde tabanınızı istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar örebilirsiniz. Ben tabanımı yeterli büyüklükte örünce tekrar size son halini paylaşacağım. Tabanımızı istediğimiz yüksekliğe gelinceye kadar ördüm. Sizlere bu haliyle kaç sıra gittiğimi de paylaşmak istiyorum. Tabanımızı bizim burada başlangıç sıramız burası. Buradan itibaren saymaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra gitmişim. Tabanınızın eşit olması için tabanınızın dört bir tarafının da aynı sayı olması gerekiyor. 8 sıra gitmişim. Tekrar bu tarafı sayacağım. Eşit mi olduğuna bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu tarafı da sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra tamamen tabanımı eşitlemişim. Eğer ben saymayla uğraşamam derseniz tabanınızı başlarken ben yeşil işaretleyici belirgin olsun diye yeşil işaretleyici ile başladım. Burası benim başlangıç noktamdı ve tekrar bitişimi de aynı noktada bitirdim. Sizler de işaretleyici veya bir ip takarak başlangıç noktanızı belirleyip daha sonra aynı noktada bitirebilirsiniz. Ve ben şurada aradaki yaptığım teklerin de sayısını vermek istiyorum. Şurada bizim 3 tane sık iğnemiz var ve aradaki tekleri sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tekle bitirmişim. Burada bizim 1, 1, 3, 5, 7, 9, 11 ve 13 ile bitirdim. Eğer daha büyük taban yapmak isterseniz 13'ten sonra bir sonraki sırada 15, 17, 19, 21 diye bu şekilde gidiyor. Sizlere tabanınızın ölçüsünü de vermek istiyorum. Tabanımızın eni 30 santim, derinliğine bakalım. Ve derinlik de 9 santim oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.